yedi günde yedi kilo. İşte bu sloganla şok kahve diyetleri uygulanır oldu son zamanlarda. Ancak uzmanlar uyarıyor. Yalnızca kahve tüketerek zayıflamaya çalışırken sağlığınızdan olabilirsiniz.
Aç kalıp kahve içmek, şok diyetlerle zayıflamaya çalışmak hepsi sağlığı tehlikeye atıyor. kırk yıl hatırıyla bildiğimiz, her gün seve seve içtiğimiz kahve diyet listelerine de dahil ediliyor. Ancak liste yalnızca kahveden oluştuğunda hem sağlık hem de metabolizma alt üst oluyor.
Tabii bu diyet mantığı çok yanlış. Çünkü her gün bizim karbonhidrat, protein, yağ almamız lazım. Vücut yağlarını yakıyor ama vücutta bu sefer bazı eksikler meydana gelebilir. Kahvenin de hani üçten fazla önermiyoruz, üç fincandan başka. Reflü şikayetleri artabilir, midede bazen gastrit, ileride bir takım hastalıklar meydana getirebilir. Kalsiyum eksiklikleri, B on iki demir eksiklikleri meydana gelebilir.
Bir fincan şekersiz Türk kahvesi iki kalori. Hiçbir şey yemeden yalnızca kahve tüketildiğinde büyük bir kalori açığı oluşuyor. Bu da zayıflamak isteyenleri cezbediyor. Yalnızca kahve tüketilerek yapılan diyetlerde oluşacak kalori açığıyla hızla kilo vermeniz mümkün. Ancak bu durumun kalıcı olması imkansız. Vücudunuzdaki protein ve vitamin depolarınız hızla boşalacak. Normal beslenmeye başladığınız ilk anda vücudunuz kendisini korumaya alacağı için kilo almanız hızlanacaktır.
Anormal kilo kaybı olacağı için kahve diyet bittikten sonra hasta normal diyetine dönmeye başladıktan sonra vücutta bazen fazla kilo artışı olabilir. Kilo vereyim derken ileride tekrar çok fazla kilo almış olabiliriz.
Kahve yağ yakıcı özelliğiyle diyetlere dahil edilebilir ancak sağlıklı bir beslenme programıyla birlikte tüketilmeli.
Tek başına diyet yapmak yanlış, bir hekim kontrolü artı diyetisyen kontrolü altında yapılması daha mantıklıdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.